Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Gram altın, gram gümüş, darphane altın sertifikası. Yine dolar Türk lirasına da değineceğiz. Çünkü bu gram altını, gram gümüşü konuşurken ons altın ve ons gümüşü de konuşmak durumdayız. Çünkü bu ürünlerin fiyatlamaları hem dolar Türk lirasından pay alıyor hem de bunun dolar bacağı olan ons altın ve ons gümüş köşesinden pay alıyor. Yani dolarda trend yukarı doğru giderken ons yataysa gram altın yükselmeye devam edebilir. Veyahut da dolar Türk lirası 1 düşüyor, ons altın da 1 düşüyor, o zaman gram altın 2 düşer. Bunun tam tersinde ise o zaman 1 çıkıp 1 çıkıp ikisi de birer çıkıyorsa gram altın 2 çıkar. Yani fiyatlamalara katkısı bu kadar değerli. Çift bacaklı hareket eden ürünlerde her iki bacak hakkında fikir sahibi olmak burada çok kıymetli. Evvela hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Ben yayınıma başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi, yorumlarla destek olmayı, eğer biliyorsanız hype puanı vermeyi de ihmal etmeyin. Evet, dolar Türk lirası cephesiyle başlayalım. Dolarda bir miktar hızlanma görmeyi bekleyen taraftayım. Bu hızlanmanın aylık faizin biraz gerisinde kalmasını beklesem de yine gram altına katkı sağlaması olasılıklar dahilinde. Evvela şöyle biraz daha hızlandırılmış bir 40 seviyesine doğru, 40 lira 20 kuruş gibi seviyelere doğru bir tık daha hızlandırılmış bir evrede gelme ihtimali var. Bu da gram altının böyle aşağıdan 70 lira 100 lira gibi bir seviyeyle desteklenmesi anlamına geliyor. 100 lira gibi bir ilave destek önümüzdeki süreçte alttan alttan bulabilir. Ama bu süreçte tabii ki ons altının da yapacağı katkılar kıymetli olacaktır. Ons altın cephesinde ise bunu yine bugünkü altın yayınımda da değerlendirdim. Ons altın cephesinde bariz bir sıkışma var. İki kritik tarih ve önemli haber akışları karşımıza geliyor. Bunlardan biri 5-6 Haziran, diğeri de 20-21 Haziran olacak. Bu tarihler altın cephesinde hareketin nereye doğru seyredeceği konusunda bizlere önemli ölçüde fikir verecek. Yani burada takip edilesi bariz önemli haber akışları var. Velev ki Trump çeşitli bölgelerdeki ateşkesi sağlayamaz. Mesela Rusya, Ukrayna ve tarifeler konusunda biraz daha ılımlı bir politika seyredip piyasalara biraz daha ılıman bir hava katamazsa o zaman altın tarafındaki dikine trendin tekrar devam etmesi, 3750 onsa kadar evvela devam eden bir görüntü sunması kaçınılmaz gibi duruyor. Burayı yakın izleyeceğiz. Ama eğer ateşkes konuları gelir ve tarifeler konusunda bir miktar gevşek seyrederse o zaman biz ons cephesinde 3200 dolarların aşağısına doğru tekrar gelen ve ekran fiyatlarında da gram altının ekran fiyatında 4000 ve daha aşağısına doğru işaret eden, fiziki tarafta da yine 4000 kıyıları ve 4000'in biraz aşağısına tekabül eden bir noktaya doğru gerileme yaşayabiliriz. Yani ya düşeriz ya çıkarız dedin hoca. Evet, çünkü haber trafiğini takip edeceğiz. Bu haber trafiği bize ya çok güçlü bir alım sinyali, aslında iki türlü de alım sinyali veriyor. Belirli eşiklere ons altın geçtiğinde tekrar alınabilir kıvama geldi diyeceğiz. Veyahut da daha aşağılara gelirse, özellikle şurada bunu bariz takip etmemiz lazım. 3200 dolarları aşağısında 3100 ons veyahut da biraz daha aşağısı 3000 ons, 3100 ons gibi seviyelere doğru İğne atan bir ons altın görüyorsak bu gram altın açısından önemli bir fırsat nevinden olacak. Burayı bu şekilde okumakta büyük fayda görüyorum. Yani altında büyük bir çöküş vesaire beklemiyorum. Altını yükselten etmenler hala masada var olmaya devam ediyor. Vaziyet böyle olunca globaldeki fiziki altın talebi de aktif bir şekilde devam ettiği için gram altına ilişkin şimdi değerlendirmemize geçelim. Şimdi hem dolardan hem de onstan bacak aldığı için gram altındaki fiyatlamalar ons altına nazaran biraz daha açık. Mesela şöyle baktığım zaman gram altın cephesinde olur da olası yükselişleri konuşacaksak yani şöyle 4450 lira gibi 4500 lira kıyılarına doğru, velev ki ons cephesi 5-6 Haziran'daki sıkışmalarında ve 20 Haziran'daki döngülerde piyasa tarafı istenen haber akışlarını bulamıyor. Trump gerek ateşkes konularını gerek de tarifeler konusunu daha ılımlı hale getiremiyorsa buradaki trend tekrar dikleşecek. Dikleşen bu trendin sonucu olarak da gram altının 4500 liraya kadar ekran fiyatının gitmesi, fiziki piyasalardaki satışın da 4600 liralara kadar gitmesi mümkün görülür. Ama burada ılımlı gelişmeler yaşanırsa da o zaman bizim takip edeceğimiz bir 3950 ile 3750 arasında olası bir düzeltme hattı var. İşte buraya doğru bir gerileme olursa, eğer hani piyasada biraz ılımlı hava estirilmesine rağmen buralara doğru bir gerileme olursa bu değerlendirmek isteyenler için önemli bir fırsat kapısı olacak. Burayı bu minvalde takip etmekte büyük fayda var. Gram altına ilişkin zaten yıl sonu beklentilerimi biliyorsunuz. 4700 lirayla 5200 lira arasındaki banda doğru devam edebilecek bir tablo beklentimi hali hazırda korumaya devam ediyorum. O açıdan burada biraz daha gerilemeleri bu minvalde okumak daha sağlıklı. Bu haftanın önemli takip rotası 5-6 Haziran'da olacak. Hem ABD'de tarım dışı istihdam verisi var hem de ons altında önemli bir sıkışma var. Bu sıkışma hangi noktaya doğru evrileceği beraber izlemek durumundayız. Rusya-Ukrayna savaşındaki gelişmeleri de takip edeceğiz. Tekrar bir müzakereler süreci Türkiye'de olacak. Bunları yakın izlemeye devam edeceğiz. Buradaki gelişmelerde gram altın fiyatlarını ve ons altın fiyatını etkileyecek türden bir şeyler çıkarsa o zaman tekrar zaten günübirlik değerlendirmeler yapıyoruz. Yani bu haftayı biraz izleyerek geçirmek daha sağlıklı. İzlerken para piyasası fonlarında bulunmak da makul olabilir. Bir süredir neredeyse 1-1,5 aydır altında dinlenme sürecinden bahsediyorum. Her yükselişte dinlenme oluyor. Düşüşler çok sert olamaz dedik. Niye dedik? Çünkü altını yükselten etmenler devam ediyor. Hiçbir şey masadan tam anlamıyla kalkmadığı için burada altın tarafında bir düşüş, bir çıkış, bir düşüş, bir çıkış şeklinde serüven devam ediyor arkadaşlar. Buradaki tablo bu şekilde okunabilir. Gelelim darphane altın sertifikasına. Darphane altın sertifikası sadece makas aralıkları dolayısıyla, yani ekran fiyatındaki altınla ve fiziki piyasalardaki altınla arasında açtığı makas dolayısıyla birazcık midemi bulandırıyor açıkçası. Şu an 4560 liraya tekabül ediyor darphane altın sertifikası. Yani %1'lik altına tekabül ettiği için 45 lira 60 kuruş 4560 lira yapar. 4560 liralık bir ekran fiyatında altın görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Öte yandan yine fiziki piyasalarda böyle bir Kuyumcuda böyle bir fiyat var mı? Yok. Yani fiziki üründen de pahalı, ekran fiyatından zaten pahalı. Vaziyet böyle olunca burada da gerilemeler biraz daha devam edebilir. Hatta ons altına ve dolar Türk lirasına nazaran burası biraz daha kendi başına buyruk hareketler sergileyebilir. Burayı da yakın izleyeceğiz. Ama olur da şöyle bir 47 liralara geçerse yeni bir zirve uyarısı açısından tekrar tabii ki takibimizi alırız. Tamamen tekniğe ve haber akışlarına burada da tıpkı ons altında ve gram altında olduğu gibi, dolar Türk lirasında olduğu gibi burada da haber trafiğine sonuna kadar bağlıyız. Fakat şunu da unutmamak lazım. Biriktirenler için gram altın alınmaya devam edilebilir. 1-3 yıl vadeyle yüklü de alsanız bir problem görmüyorum. Ama burada ben kısa vadeli iş yapacağım diyorsanız o zaman işte bunları takip etmek zorundasınız. Yoksa kısa vadeli iş yapmıyorsanız biriktirmeye devam. Kişisel olarak ben fiziki altın biriktiriyorum. Fiziki altın biriktiren biri olarak böyle ekstra fiyatlamalara çok da bakmıyorum. Hani haklı olarak şunu da yazabilirsiniz. Ya şimdi 10 bin, işte 50 bin liralık alacağım. 1 gram fazla alsam bu bile benim karımadır. İşte o zaman takip etmek zorundasınız. Burada anlattığımız husus bu. Ons altına gelecek olursak da 3200 onsa kadar gerilemeler ekranda mümkün görünüyor. 3200 lira aşağısı görülüyorsa o zaman işte biraz stres binebilir ons altın üzerine. Onun dışında 3200'e kadar tolere edebilirsiniz gerilemeleri. Gelelim şurada GMSTR'ye. GMSTR de çok sorulduğu için ekranda alınıp satılan tıpkı darphane altın sertifikası gibi bir ürün. GMSTR'de de sıkışma süreci devam ediyor arkadaşlar. Şurada 255 lirayla takip ediyorum. Hatta şu 50 günlükle takip etmek daha sağlıklı. 253 lira aşağısı negatif, üzeri takip edilebilir. Velev ki 262 liralar üzerine doğru yerleşebilirse 276 ve 290 liraya doğru devam edebilecek bir trend sahası gündeme gelir. Buradaki sıkışma ons gümüşteki sıkışmaya benzer. Gümüşte de 32 dolar maksimum takip hattı aşağısı negatif. 33 dolar 70 sent üzerine çıkıyorsa GMSTR'de alınabilir diyeceğiz. Böyle bir ibare damga vuracağız. Evet, GMSTR'deki görüntü de bu şekilde dedik. Bir de yani şurada en azından gram gümüşü de ekrana getirelim ve yayınımızı sonlandıralım. Gram gümüş cephesinde evet, sıkışma bariz. 42 lira 30 kuruş burada direnç rolünde. Çok da güzel göstermişiz bakın. 40 lira aşağısı negatif, üstü takip edilebilir. 40 aşağısına gelirse alım yönünü bakmak için izleyeceğiz. Şu 42.30'lar üzerine doğru yerleşebiliyorsa o zaman bakın şurada güzel de bir saha oluşmuş. Şurada bu 42.30'lar üzerine doğru yerleşimler gözlemleyebiliyorsak 44.70'lere doğru bir hareket meydana gelebilir. Gram gümüşte günlerdir sıkışıyor arkadaşlar. Şurada bakın şu alan derinliği kadar bir yükseliş potansiyeli 42.30'lar üzerinde, 42.30'ların üzerine yerleşmesiyle beraber 46.70'lere kadar bir hareket meydana gelebilir mi diye bakarız. Bu da ons gümüşün sert hareketi demek. İşte burayı yakın izleyeceğiz. Tam olarak kritik sınırdalar. GMSTR'de gümüşün kendisi de 5-6 Haziran hem gümüş için hem altın için kıymetli gibi görünüyor yakın vadede. O tarihlere kadar biraz izlemede olmak daha sağlıklı olabilir. Evet, sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.